Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online 4'ün 64. bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır FIFA Online 4'ün videosu gelmiyordu. Bugün bir videosunu çekeyim dedim. Bir sürü yeni transferlerim var. Öncelikle kalede Alisson vardı. Ederson geldi. 118'lik. Genelde kullanmayın diyorlar ama hani boyu 1.88 olduğu için normalde Alisson 1.91. Ben deneyeyim dedim, aldım. Paraya da kıydım. Birinci seviye 111'de 7 yükseldi. 118 oldu. Burada aynı şekilde 7 yükselen 109'luk olması lazım. Ibanez var. 116 yazıyor. Bu şeye göredir. Koyma aynen şu anki hali gözüküyor. Neyse 110, 109 olması lazım. Ibanez'i aldım. Eder Militao'nun yerine onu da sattım. Onda çok sıkıntı yaşıyordum. Hep penaltı falan yapıyordu. Bir de Thiago Silva'yı da belki ileriki zamanlarda satabilirim. Onun yerine farklı bir oyuncu yine Thiago Silva alırım ama büyük yükseğini falan alırım. 6. seviyesini falan alacağıma. Coutinho, Ronaldo var. Ronaldo 3. seviye. LC Ronaldo. Bende VHD Ronaldo vardı. 111'de 7. seviyeydi. 3. seviyeye kadar çıkarttım. İlk seviyeden alıp ilk kere yükselttim. 113'e çıkarttım. Hiç yanmadım. Bir de sağ kanatta Antony var. 5. seviye. Antony ile ben Willian'ı daha çok seviyorum. Hani böyle şu an 104 gözüküyor da bu da kaç oluyor? 110 oluyor. Şöyle yapsak hemen hemen. Hani burada genel olarak zaten Antony çakıyor gözüküyor ama ben Willian'ı çok fazla kullanıyorum. Kullanırken de seviyorum. Yani birisi düşüşte olduğunda diğerini alıyorum zaten kısacası. Evet, maça başlıyoruz. Pro 2. Burada 3-1 yenmişim. Burada 3-0 netten gitti. Düştü. İnternetim gitti. Burada 1-0 yenmişim. Burada 2-1. Burada 4-3 yenildim. Efsane bir maçtı. Bunu göstermek isterdim. 1-0 yendim. 4-2 yenmişim. Son maçım. Şimdi bakalım. Eğer bir puan alırsam kurtarıyorum. Ama şu an maksimum kaç puan alabiliyormuşum? Ben 21 gösteriyor. 9 puan üzerinden. Bir maç kaybetsem desek. 2 maç yenerek bir maç mağlubiyet, 2 maç galibiyet yaparsam Pro 1'e yükselebiliyorum. Evet, Coutinho düşüşte. Geç. Şöyle yapıyorum genelde. Fernandinho, Gustavo'yu alalım. Cafu'nun yerine bunu alırsak düşer değil mi? Güçler düşer. Cafu kötü oynasın ya, bir şey olmaz. Evet, Samet KRSLN Karslan gibi bir şey. Pro 2 bir galibiyet, bir beraberlik var. 3 tane mağlubiyeti var. Ne rengini alacak, o tıklamadan tıklamayacağım.
Real Madrid alacaktım ama bir anda beyaz Galatasaray'ın beyaz formasını alırsa karışır diye bekledim. Haaland, Balotelli, Leroy Sané, Bryan Gil. Güzel takımım var. 3 defans. Kanatlardan yardıracağım. Evet, hızlıca başlayalım.
Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı.
Klasik top seçtim. Ama pek beğenmedim klasik topu.
Gustavo.
Klasik gibi değil, böyle çirkin gözüküyor dönünce.
Şimdi içeriye kesebilir.
Tık.
Topu kolayca kontrol etti.
Hadi be. İlk dakikadan gol atıyorduk. Bunu alırız.
Top kaybı. Fabinho. İyi bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor. Alexander Zinchenko.
Adamı kaçırmayalım. Şu adamı kaçırırsak sıkıntı alttaki.
Phillips.
İçeri çıkartacak.
Atakları önleme namına savunma hiç varlık gösteremedi.
Güzel.
Teknik direktörleri kara kara düşünüyordur herhalde.
Kalecimizi aldı.
Fabinho.
Buradan bir çıkış yolu yok gibi. Birbirlerine takıldılar. İşimize geldi. Şuradan şöyle çok basit oldu.
Şut geldi ama direkt kalecinin üzerine.
Bu topu aldık gibi. Evet.
Willian ortalıyor.
Çok uzakta kaldı.
Kalecinin tam üzerine vurdu.
Ronaldo uzakta kalmasaydı onu çok rahat atardı.
Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Anthony Dos Santos. Rakibini geçmek istedi. Geçti de.
Hadi be.
Üst direkten alta gidiyor. Gole çok yaklaştı.
Lak diye giriyordu ya.
Calvin Phillips.
Bunk etti ya. Şuradan topu Allah.
Orta sahada bir top kaybı geliyor.
Sen bir sal.
Kevin De Bruyne.
Gidiyor.
Harika bir kurtarış.
Oradan da atma bir zahmet.
Top boşta kaldı.
Aa, dikemedik lan.
Şutunu atıyor.
Ha.
Ters ayakla atmayı denedi ama topu kaleye gönderemiyor.
Allah'tan Haaland Reis kaçırdı.
Böyle bir şut çekmektense topu diğer ayağın golü atabilecek mi? Kale bomboş.
Yediğim golü sikeyim ya.
Atması lazım.
Harbi yediğim golü sikeyim ya.
Ve gol, ve gol!
Yine aynı adam atmasaydı iyiydi yani.
Olmadık bir gol yediler.
Gitti aynı adam attı ya.
Gerçekten hiç gereği yoktu. Rakipleri de fırsat kolluyordu. Sanki onu bekliyorlarmış gibi kaleci hata yapar yapmaz hemen golü attılar.
Neyse avans olsun diyeyim hadi.
Maçtaki ilk gol 1-0 oldu. Willian ortalıyor.
Küt.
Orta isabetli olmuyor.
Vay amına.
Araya girdiler.
Yatırdılar.
Michael Essien.
Hiç böyle hata yapmazdım ha.
Kevin De Bruyne. Marcelo. William da Silva.
Ben pas verdiğince kaleye geri döndü. Ben kaleye dönmeyecektim.
Essien.
Kafaya dönecektim direkt.
Takım arkadaşına geri döndü. Phillips.
Orada kaleye geri dönmesi, kalecinin de yine gidip dolu adam atması bitirdi oyunu.
Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar. Bu pasla beraber rakip kalede tehlike yaratabilirler. Köşe vuruşu kullanılacak.
Beleşten gol verdik.
Farkın ikiye yükselme şansı.
Ama hiçbir şey bitmiş değil.
Şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu.
Daha 35. dakika. Daha çok zamanımız var. Çok ağır kalıyorlar ya. Pas verirken çok zaman yani çok bekliyorlar.
Leroy Sané ortasını yaptı. Boşta kalan top tehlikeli olabilir. Willian.
Şuna bir çalım atarsak güzel olacak diyecektim de.
Anthony Dos Santos.
Güzel kapatıyor.
Calvin Phillips.
Defans çok iyi. 3 defans kanatlardan yardıracağım dedim.
Erling Haaland.
Ama çıkartmıyorlar yani.
Şutu kurtardı.
Hadi Anthony, hadi oğlum.
Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok.
Lux.
Hakem orta noktaya koşuyor.
Golü yemeseydim şu an 1-0'dı ama
Maçta yine eşitlik var.
her şey olabilir.
Jeneriklik bir vuruş. Jeneriklik bir gol. İnanılmaz bir gol. Bu onun imza gollerinden biri. Şimdi durum berabere. 1-1.
Tamam, berabere.
İlk yarı tamamlanıyor.
0-0 gibi hiç atmamış gibi düşünürsek
Hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı.
şu an iyi götürüyoruz. Basit bir hata yapmamıza rağmen. Mustafa saldır oğlum, aferin.
Essien savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
Kanattan yardıralım.
Pele.
Hele. Yuh.
Faul yapıyor. Gözler şimdi hakemde. Gustavo.
Ya sikeceğim bak, bundan da gol yersem harbi çıldırırım yani.
Şimdi gol şansı. İyi bir oyunda golü buldular ve öne geçmeyi başardılar.
Bir daha dikeceğim amına. Yediğim gollere bak.
Gol! Kendisinin ikinci golü. Ve skor 2-1 oluyor.
Ya orada da önümü görmüyorum ki. Boşa dikeceğime direkt adama dikmek istiyorum.
Marcelo. Şimdi bir orta.
Bitir. Ronaldo. Hadi be.
Yardır oğlum, yardır oğlum.
Şimdi orta şansı. Bir şut denemesi kaleyi bulmuyor.
Tamam. Balotelli at ama.
Daha iyi şutları olan bir oyuncu. Bu sefer iyi vuramadı.
Hocam kartı vereceksen ver. Ha.
Hakem pozisyonu avantaja bırakmıştı. Şimdi pozisyon bittikten sonra sarı kartını gösteriyor.
Bu tür hücumlarda hakemin pozisyonu avantaja bırakıp atağın kesilmemesini sağlaması gerekiyor zaten. Sarı kart da doğru ayrıca.
Şimdi ortasını yapabilir.
At artık Ronaldo. Amına koyayım.
Kaleci topu elleriyle kontrol etti.
Defansı bayağı iyi ya. Alanda verecek. Tamam biliyoruz.
İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor. Gustavo. Rakibinden kurtuldu. Top da tek başına. Çok şık bir gol.
Hep kaleci çıkarıyor ya.
Kalecinin üzerinden aşırttı.
Çok basit atarım yani. Ben açtırmayı atarım. Antony'nin kaçıracağını düşünebilirdim ama Ronaldo kaçırmaz yani.
Harika bir plase. Tam da kendisinden beklenecek bir vuruş bu işte.
Özelliği var açtırma şut.
Vuruşun gol olacağını topa vurmaya hazırlanırken anladım resmen. Her zaman görmesek de onun imzasını taşıyan bir vuruş.
Keşke uzatmaları açık bıraksaydım.
İyi geldi. Şut şansı doğabilir.
Beraber biterse şu maç.
Şutunu çekti. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor.
Hah güzel.
Çok iyi yer tuttu.
Bunu yememiz iyi oldu.
Korner.
Yemememiz.
De Bruyne. Anthony. Gustavo.
Baba ne işi var burada ya?
Bir top kaybı geldi. Top dışarı çıkıyor. Taç.
Sol, sağ falan yapalım.
Doğru zamanlamayla taç atışında araya giriyor.
Taçtan nefret ediyorum. İki adamı da tutuyor. Nereye atayım?
Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Leroy Sané. De Bruyne.
Saldırıya devam. Bastır oğlum.
Tehlikeli geliyorlar.
Bastır Marcelo.
Kanattan gelen atağı durdurdu. Luis Gustavo.
Güzel.
Kaleci topu yakalıyor.
Hadi be. Güzel gelmiştim ama. Zamana oynama lan.
Calvin Phillips.
Yeneceksen yen, yenileceksen yenil.
Bitime 5 dakika kala iki takımın da hala maçı koparmak için şansı var.
Savunma uzaklaştırıyor. Pele. Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı. Her an orta gelebilir.
Şurada bir kafa.
Luis Ronaldo.
Amına koyayım, nereye açıyorsunuz, nereye atıyorsun ya?
Kevin De Bruyne. Kayıp zaman olarak 2 dakika daha oynanacak. De Bruyne. Kaleci bu topla zorlanmıyor.
Biz de. Berabere bitti gibi. Belki son bir şans.
Güzel hareket, iyi pas.
Bitti. Şutlara bakalım. 8'e 5, 9'a 6. Şutlar hemen hemen aynı. Gollerde hata yapmasaydık belki kazanırdık. Neyse arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelin. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarımı hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.